Sıddık-ı Ekber olmak da kolay değil. O diyorsa yani düşünün, bu nasıl bir aşkı peygamberidir ki Mekke'nin fethinde Hazreti Ebubekir babasını sırtlayıp huzura getirdi. 100 yaşından fazla Ebu Kuhafe. Dedi ya Resulallah, bu benim babamdır. Huzurunuzda kelime-i şehadet getirmek, Müslüman olmak ister. Deyince Hazreti Resulullah müteessir, ya Resul, ya Ebu Bekir niye zahmet verdin ona? Biz gelirdik. Hadis böyledir. Çok yaşlıydı, yürüyemiyordu. Kelime-i şehadet getirdi, Müslüman oldu. Sahabiler tekbir, Hazreti Ebu Bekir'in babası tekbir getirdiler. Efendimiz de gayet mütebessim bir çehreyle tebrik etti. Fakat baktılar ki Ebu Bekir ağlıyor. Ya Ebu Bekir hayırdır? Efendimiz sordu. Ya baban Müslüman oldu, niye ağlıyorsun? Dedi ya Resulallah, keşke babam yerine sizin amcanız olsaydı da siz bu sevinci tatsaydınız, ona ağlıyorum. Ya düşünün, bu orada bile onu düşünüyor. Sıddık-ı Ekber olmak böyle bir şeydir ve herkese de nasip olmaz. Bir tanedir Sıddık-ı Ekber, onun gibi olamayız biz. O bir tanedir.